Merhabalar sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf sosyal bilgiler dersimizin beşinci ünitesinde mesleki eğitimden bahsedeceğiz. Eskiden Osmanlı Devleti'nde mesleki eğitim nasıldı? Günümüzde yine mesleki eğitim için hangi okullar hizmet vermekte? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi önce bir konuya ee, bir hikayeyle gireceğim aslında. Şimdi çocuklar, Osmanlı'da Enderun diye bir okul var, bir mektep var. Bu mektebin kapısında ne yazar biliyor musunuz? Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanamaz. Sizce ne demek istiyor burada? İnsanların yetenekleri doğrultusunda eğitim aldığından bahsediyor, değil mi? Çünkü Enderun bir okul, bir mektep, bir okulun kapısında bu sözü görürseniz ne anlamanız lazım? İnsanlar yeteneklerine göre eğitimde yönlendiriliyorlar demek ki diyoruz. Şimdi çocuklar, on üçüncü yüzyılda Anadolu'da şimdi bir çırak varmış, tamam mı? Bu çırak ustasından izin aldıktan sonra ayrılıp kendi dükkanını açmak istiyormuş. Yani işler bu şekilde yürüyormuş. Ee, önce bir çıraksın, e, ustandan izin almak zorundasın. Usta eğer sana izin verirse ayrılıp kendi dükkanını açabilirsin. Şimdi vaktiyle de bir camcı ustanın kalfası artık zamanın geldiğini düşünmüş ve ustasından izin istemiş. Ancak ustası da ona demiş ki daha olmadın demiş ve izin vermemiş. Ama kalfa daha fazla beklememiş, gidip bir, bir şehirde kendi dükkanını açmış. Tabii elbette işler düşündüğü gibi gitmemiş. Yaptığı bütün camlar bir süre sonra çatlamaya başlamış. Böyle olunca da bir yıl sonra tekrar ustasına gitmiş, yalvar yakar işine geri dönmek istemiş ve ustası da onu affetmiş. Bir gün usta kalfasını çağırmış. Demiş ki artık sana izin verebilirim demiş. Böyle bir müjde vermiş. Ama ayrılmadan önce demiş son bir iş daha yapman gerekiyor. Ustası onu daha önce hiç girmediği karanlık bir odaya götürmüş. Burada daha yeni bitmiş işler kenarda duruyormuş. Tavanda da o odada böyle toplu iğne deliği kadar küçük bir yerden güneş ışığı geliyormuş. Usta kenarda duran sıcak camlardan birini almış, ışığa tutmuş ve bakmış ki camın bir yerinde küçücük bir hava kabarcığı varmış. Buna üflemiş, kabarcık kaybolmuş. Sonra bizim o çırak çok bilmiş var ya, e, bu, e, bu püf noktayı daha önce hiç görmemiş ve anlamış ki onun camları niye çatlamış, bu püf noktayı hiçbir zaman işinde uygulamamış. Daha sonra bunu da öğrendikten sonra ustasıyla helalleşmiş ve yoluna devam etmiş. Yani gördüğünüz gibi e, siz kendi kendinize o dönemlerde ben oldum artık, en iyi camcı benim, bu işi benden iyi kimse yapamaz dersiniz ama yıllarını bu işe vermiş ustalar, yani aslında o zamanın öğretmenleri e, size izin vermediği sürece sizin demek ki tam olarak olduğunuzu, bu işte işin ehli olduğunuzu düşünmezmiş. Yani eski dönemden bu şekilde bir örnekle başlayabiliriz konumuza. Şimdi eskiden nasıl bir mesleki eğitim varmış çocuklar? Şimdi eskiden dediğim gibi eğitimden geçmeyen kimseler dükkan açamıyormuş. Usta olmanın bazı yolları varmış ve usul ve adabı varmış. Bunları görmemiz, bilmemiz gerekiyormuş. Şimdi öncelikle bir ustanın yanında yamak olabilmek için on yaşını doldurmak gerekirmiş. Yani ilk önce başladığınızda ben hemen kalfa olayım, yok usta olayım değil. Önce yamak olarak başlıyorsunuz ve bunun için de on yaşında olmanız gerekiyor. Daha sonra iki yıl yamaklık yaptıktan sonra çırak oluyorsun. Ee, çırak olurken de sana bir tören yapıyorlar. Şet, şet töreni diye bir tören yapıyorlar çocuklar. Bu şet törenine babamız, ustamız, şehirdeki esnafların piri hepsi katılırmış. Daha sonra çıraklığa yükselince haftalığı belirlenir. Böylece de evine katkısı olurmuş. üç yılda çıraklık yaparmış. Daha sonra kalfa olabilirmiş bir kişi. Bu dönemde de mesleğin temel bilgilerini öğrenir. üç yıl kalfalık yaptıktan sonra yine bir tören yapılırmış. Yine şet töreniyle beraber usta olabilirmiş bir kişi. Kendine ait bir dükkanı ancak usta olunca açabilirmiş. Şimdi biz bu konuda işin ehli insan yetiştirmek diye bakalım. Şimdi çocuklar, ülkelerin ekonomik, sosyal, kültürel gelişmelerinde rol oynayan en önemli faktörlerden biri neymiş o zaman? Mesleki eğitim. Bireylerin eğitim seviyeleri yükseldikçe nitelikli iş gücü ihtiyacı da karşılanır. Yani ekonomik anlamda e, gelişme fırsatı bulur. İş gücü verimliliği artar, bilimsel ve teknolojik yenilikler hız kazanır. Şimdi tarih boyunca da Türkler eğitimin öneminde fark, farkında olmuş. Eğitimi de geliştirmek ve nitelikli insan yetiştirmek için medreseler, enderunlar, ahilik ile lonca teşkilatı gibi kurumları kurmuşlardır çocuklar. O zaman ahilik neymiş? Şimdi çocuklar, ahilik dediğimiz şey, şöyle bahsedelim. Şimdi on üçüncü yüzyılda Anadolu'da kurulan Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'dir ahilik. on üçüncü yüzyılda Anadolu'da ortaya çıkıyor ve kuranın adı da Ahi Evranı Veli'ymiş. Şöyle altını çiziyoruz. Bunlar bunlar not alınıyor kesinlikle. Şimdi Ahi Şeyhi en üst ahi yöneticisiymiş. Bu kişiler esnaf arasındaki ilişkileri, üretim miktarını, paylaşımını denetlermiş ve paylaşımın da adaletli olmasını sağlarmış. Malların fiyatlarını yine devlet tarafından belirlenirmiş ve buna da ne deniliyormuş çocuklar?
Narh vermek deniliyormuş. Yeni bir iş yeri ancak izin ile açılabilirmiş. Şimdi ahilikte meslek eğitimi yamak, çırak, kalfa ve usta sıralaması ile öğretilirdi. Az önce de bahsettik. on yaşında yamak, üç yıl eğitimden, iki yıl eğitimden sonra çırak, üç, e, çırakta üç yıllık eğitimden sonra kalfalık ve daha sonra şet kuşanma töreniyle de dükkan açmak için izin alınır. Bu izne de ne deniliyormuş çocuklar? Destur deniliyormuş, değil mi? Şimdi ustalığa geçen kişilerin güven, doğruluk, dürüstlük, cömertlik, kardeşlik ve yardımseverlik gibi değerlere de uyma zorunluluğu varmış. Zaten ahilik Arapçada kardeş demek çocuklar. Bunu da bilelim. Şimdi bu teşkilat Anadolu'nun sosyal ve kültürel yapısında meslek eğitiminde ve meslek ahlakını yerleştirmekte önemli bir yere sahiptir. Ahilik geleneği Osmanlı'da da devam ediyor. Şimdi ahilik adı neredeydi? Türkiye Selçuklu, yani Anadolu Selçuklu Devletleri'nden bahsettik. Peki ahilik geleneği Osmanlı'da nasıl bir isim almış? Lonca adı verilen bir teşkilat haline gelmiş. Her mesleğin, mesela öğretmenlerin bir loncası varmış. Mesela kasapların bir loncası varmış. Berberlerin bir loncası varmış gibi. Şimdi loncalar üye sayısını, üretilen malların kalitesini, fiyatını, esnaflar arasındaki haksız rekabeti önlermiş ve esnafla devlet arasındaki ilişkileri de düzenlermiş Osmanlı'da. Peki günümüzde bu ahi teşkilatının görevlerini kimler yapıyormuş çocuklar? Meslek odaları yerine getiriyormuş. Meslek odaları dediğimiz şey üyelerin ihtiyaçlarını karşılamak, mesleğin çıkarlarını korumak, meslektaşların bir meslektaşların birbirleriyle iletişim kurmasını, dayanışmasını sağlamak ve meslek etiğinin, ahlakının, disiplininin güçlendirilmesi amacıyla kamu ve devlet yararı gözetilerek kurulan kuruluşlardır. Örnek verelim bunlara. Sanayi odası, ticaret odası gibi. Yani günümüzde kim yapıyormuş ahi teşkilatının görevini? Meslek odaları. Peki ne hangi örnekleri verebilirmişiz mesela? Sanayi odası, ticaret odası gibi odalardan bahsedebiliriz. Gelelim bir diğer mesleki eğitim veren okulumuza Osmanlı döneminde. Çocuklar, medreseleri size bahsetmiştik değil mi? İlk medrese ne zaman açılmıştı Osmanlı'da? Orhan Bey döneminde. Nerede açılmıştı? İznik'te açılmıştı değil mi? Hem dini bilimler okutuluyordu hem de ilmi, yani matematik gibi, astronomi gibi bilimlerde e, görülüyordu medreselerde. Şimdi Osmanlı'daki en yaygın med- e, eğitim kurumları yine medreseler çocuklar. Anlamı ne bu medreselerin? Ders verilen yer anlamına gelmekte.
Orhan Gazi tarafından İznik'te açıldığını zaten hepimiz biliyoruz, değil mi? Bununla ilgili belki de sizinle elli tane soru çözmüşüzdür artık. Medreselerde eğitim ücretsizdi. Günümüzdeki gibi değil mi? Ücretsiz eğitim. Kurumun ve öğrencilerin tüm masraflarını kim karşılarmış? Geçen videomuzda da anlattık. Vakıflar karşılıyordu. Medreselerde ders veren hocalara müderris, bunların da yardımcıları yani asistanları varmış. Bunlara da muit denilirmiş. Şimdi en ünlü Osmanlı medreseleri deyince yükselme döneminde Fatih Sultan Mehmet geliyor karşımıza. Fatih Sultan Mehmet tarafından Sahn-ı Seman Medresesi, Kanuni Sultan Süleyman tarafından ise Süleymaniye Medreseleri en bilinen medreselerdendir. Hatta ve hatta şimdi biz bilim insanlarımızdan bahsetmiştik ya, Ali Kuşçu demiştik değil mi? NASA tarafından hatta ayda bir yere Ali Kuşçu'nun adı verilmişti. O kadar büyük bir bilim insanıydı kendisi. Astronomiyle ilgilenmişti. Ve neydi Fatih Sultan Mehmet ne demişti? Gel benim e, e, medresemde baş müderris olarak, yani baş öğretmen olarak görev yap ve o zamanın ciddi ciddi e, ücret olarak ciddi ciddi üst seviyede bir ücret talebi şey ona teklif etmişti değil mi? Bunun sonucunda da Ali Kuşçu gelip bizim ülkemizde hizmet etmişti. Sahn-ı Seman Medreselerin bir süre baş müderrisliğini o zaman kim yapmış diyoruz? Ali Kuşçu yapmıştır diyebiliriz. Şimdi çocuklar, medreselerde dini bilimlerin yanı sıra geometri, matematik, coğrafya, tıp, felsefe, fizik, kimya, tarih, tabiat gibi derslerde okutulurdu. Mezun olan öğrenciler ne oluyor? İlmiye sınıfı bakın, müftü, kadı, müderris, doktor, din bilgini, astronom, matematik gibi meslek dallarından birini seçebilirdi. Medreselerde yetişen kişiler Osmanlı'da neyi oluşturuyor o zaman? İlmiye, yani eğitim, eğitimli sınıf değil mi bu? İlmiye sınıfını oluşturuyordu. Bu sınıfın devlet kademesindeki en yüksek derecesi neymiş? Şeyhül İslamlıkmış. Şimdi çocuklar bir diğer eğitim kurumumuza geçebiliriz. Lütfen bunları not alalım. Tekrar söylüyorum çünkü bu bizim yeni konumuz ve bizim için önemli bir konu. Gelelim Enderun Mektebi'ne. Şimdi çocuklar, Enderun Mektebi dediğimiz şey Mülki idare ve ordunun nitelikli sanat ve meslek adamı ihtiyacını karşılayan, yani yönetici ve komutan yetiştiriyor değil mi? Ben bu sözden onu anlıyorum. Sanatçı yetiştiriyor. İhtiyacını karşılayan eğitim kurumuna ne deniliyormuş? Ee, yetiştirilen eğitim kurumuna Enderun Mektebi deniliyormuş. Az önce de bahsettik değil mi? Hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanamaz denilen okul hangisiymiş? Enderun Mektebi'ymiş. Çocuklar, Enderun Topkapı Sarayı'nda bulunan nitelikli öğrencilerin alındığı bir okulmuş. Yani her öğrenci buraya alınamıyormuş değil mi? Önceden hatta devşirme yoluyla gelen öğrenciler alınıyordu. Neydi devşirme? Hepimiz şu an cevap veriyoruz, duyuyorum ben aslında. Neydi? Gayrimüslim çocukların alınarak e, bir Türk ailenin yanına verilip Türk ve İslam kültürüne göre yetiştirilmesiydi. İşte bu sistem sonucunda alınan nitelikli yani yetenekli çocukların alındığı bir okulmuş. Enderun'un kuruluş amacı yönetici, komutan, usta, devlet memuru ve sanatkar yetiştirmekmiş. Bizim için önemlidir. Peki Enderun'da öğrencilere e, medresede eğitim, spor ve sanat eğitimi verilir ve protokol kuralları öğretilirdi. Yani devlet kurallarıdır. Protokol, devlet kuralları öğretilirmiş. bin dokuz yüz dokuza kadar eğitim veren Enderun'dan bakın çok büyük rakamlar, yetmiş dokuz tane sadrazam, otuz dokuz tane kaptanı derya mezun oluyor. Bununla birlikte yine çok sayıda devlet adamı, komutan, yönetici, müzisyen, hattat, şair, mimar yetişmiştir diyebiliriz. Şimdi bu tüm bu okulların yanında yine bazı meslek ve ihtisas okulları da var. Mesela Darül Hadis neymiş? Hadis öğrenimiymiş. Darül Tıp neymiş? Tıp öğrenimiymiş. Ziraat ameliyat mektepleri yine hayvan, e, veterinerlik aslında bir nevi değil mi? Daha sonra Ticaret Mektebi Alisi, Mülkiye Baytar Mektebi Alisi, Sanayi Nefise Mektebi, Güzel Sanatlar, Orman Mektebi Alisi gibi okullarda mesleki eğitim okullarıymış Osmanlı'da. Şimdi çocuklar, peki ülkemizde mesleki eğitim konusunu günümüzde hangi okullar yapıyor? Ülkemizde meslek eğitimi konusunda faaliyet gösteren çok sayıda meslek okulu vardır. Öğrencilerini belli bir meslek için yetiştiren ve programında genel bilgi dersleri yanında da geniş ölçüde meslek bilgisi derslerine yer veren okullara ne deniliyormuş?
Meslek okulları deniliyormuş. Hangi okullar? Mesela otelcilik ve turizm meslek liseleri, mesleki ve teknik Anadolu Teknik Liseleri, Anadolu Sağlık Meslek Liseleri, Güzel Sanatlar Liseleri. Bunlar demek ki meslek okulları kapsamında faaliyet gösteren okullardan bazılarıdır diyebiliriz. Peki ülkemizdeki mesleki eğitim Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev ve hizmet alanındadır çocuklar. Yani bütün okullar gibi meslek okulları da hangi bakanlığa bağlıymış? Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev ve hizmet alanına alınmış ve bin dokuz yüz otuz dört yılında mesleki eğitim planı hazırlanmış ve bu planda ne olmuş? Çırak okulları, sanat okulları, tekniker okulları, mühendis okulları ile gezici köy kursları açılmış. O zaman çocuklar mesleki eğitimin amacı dediğimizde neleri düşüneceğiz biz? Bir kere en başta iyi bir vatandaş yetiştirmek ister, değil mi? İnsanları işe ve hayata hazırlamak ister. Sonra nitelikli insan gücünü yetiştirmek ister ve yine en önemlilerinden biri insanları yüksek öğretime yani üniversiteye hazırlar diyebiliriz. Şimdi çocuklar bu okullarda okumanın aslında bazı kişiler için avantajları da var, değil mi? Bak, mesleki ve teknik öğretim yapan okullarda eğitim görenler okul ve iş yerlerinde iş eğitimi almış olmaları sebebiyle mesleğe yatkın olurlar. Ve eğitimleri sürecinde iş hayatını yakından tanıyacaklarından kendi iş yerlerini kurup rahatça, kolayca çalıştırabilirler. Çünkü neden? Tecrübe kazanmış oluyorlar, değil mi? Evet sevgili öğrenciler, bugün de meslek eğitimi konusunda anlatacaklarımız bu kadar. Ee, ödevlerimizi düzenli yapıyoruz. Kendimize çok dikkat ediyoruz. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Sevdiklerimizin sağlığına dikkat ediyoruz. Evde kalmaya özen gösteriyoruz. Sizleri çok özledim. Kendinize çok dikkat edin.